Kratos'a gelince savaş tanrısının en iyi hizmetkarına sadece kılıç ve kalkan yakışmazdı. Kaos'un kılıçları Hades'in sahip olduğu en iğrenç derinliklerde dövülmüştü. Kılıçlar bir kez takıldı mı öylece kalırdı. Ete zincirlenir ve dağlanırdı. Bu kılıçlar taşıyan kişinin bedeninin bir parçası olurdu. Kratos'un yemininin kalıcı bir hatırası. Kaos'un Kılıçları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yaklaşık 2 aydır Oyun Karakterleri serisine devam ediyoruz. Eğer seride Kratos'un hikayesini yazılırken nasıl bir karakter olarak yazıldığını merak ediyorsanız her hafta kanalımdaki topluluk kısmında açtığım anketlere katılabilirsiniz. Açıkçası bana Kratos'un hikayesinden bağımsız Kaos'un Kılıçları'nın hikayesi de bir enteresan geldi. Bir yandan Oyun Karakterleri serisini anlatırken bir yandan da oyunlardaki eşsiz silahların ve eşyaların hikayesini de bir anlatmak istedim. Eğer oyunların sanat kısmıyla ve lore'uyla alakalı içerikler hoşunuza gidiyorsa 1000 abone hedefime ulaşmam için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca çanı da açarak anketlerden haberdar olabilirsiniz. Bu tarz konuları genellikle yabancı kaynaklarda tüm yazılmış çizilmiş şeylerden faydalanarak hazırlıyorum. Bu yüzden oyun içindeki senaryolardan ara ara farklılıklar tespit edebilirsiniz. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Geliştirici, yazar ve sanat ekipleri daha iyi bir sunum için bazen son aşamada bazen de devam oyunlarında farklı dokunuşlar yapabiliyorlar. Doğal olarak da çoğumuz da sadece oyunlarda bize sunulan oyunlardaki akışı biliyoruz. Bu yüzden hiç hız kesmeden Kaos'un Kılıçları'nın ayrıntıları neymiş? Hadi hep beraber bir göz atalım. Kaos'un Kılıçları'nın yeraltı dünyasının en karanlık derinliklerinde bizzat Ares tarafından ilk ateşle dövüldüğü belirtilse de bu durum doğru olmayabilir. Çoğunluğun teorisi de bu kılıçları Hephaistos'un dövdüğü yönünde. Açıkçası ben de aynı fikirdeyim ama kendi teorimi biraz daha mantıklı ve net bir çerçevede size anlatmak istiyorum. Demircilerin tanrısı olan Hephaistos, Olimpos tanrıları için Titanlarla olan savaşta birçok silah üretmişti. Hatta sonra belki de başka bir videonun konusu olacak olan Pandora'nın kutusunu tanrılardan daha büyük bir güce sahip Olimpos'un aleviyle dövmüştü. God of War serisinde Athena'nın kılıçları, sürgün kılıçları ve Nemesis kırbacı olmak üzere Kaos'un kılıçlarını andıran 3 silah görüyoruz. Bu kılıçların ortak özelliği ise neredeyse tasarım olarak Kaos'un kılıçlarının versiyonları olmasıydı. Nasıl Hephaistos Nemesis kırbacını Kratos'u kandırmak için gözümüzün önünde ürettiyse diğerlerini de onun üretmesi çok muhtemeldi. Tabii ki yeraltı dünyasında Ares, Hephaistos'a yaptırdığı Kaos'un kılıçlarını onun elinden alıp kendi dövmediyse. Öyle olsa Ares o devasa boyutuyla elinde kıymık kadar kalacak Kaos'un kılıçlarını Hephaistos gibi nasıl dövsün? Adam kocaman bir savaş tanrısı. Ayrıca hikayedeki Olimpos aleviyle ilk veya ilkel ateş olarak belirtilen şeyin aynı şey olduğuna dair kesin bir cevap da bulamıyorum. Çünkü Olimpos'un alevi Zeus'tan bile büyük bir güce sahip bir şeydi ve Kratos gibi bir ölümlünün tanrıları öldürebilmesi için Olimpos alevine ihtiyacı vardı. Yani bu durumda Kaos'un kılıçlarının farklı bir şeyle dövüldüğünü bize gösteriyor olabilir. Yunan yeraltı dünyasında cehennemin alevler içinde tasvir edildiği yerde Kaos'un kılıçlarının başlangıçtan beri var olan ilk ateşle dövülmesi onları ateşle doldurmuştu ve bu da kullanan kişinin gerçekleştirdiği her saldırıda tutuşmasına sebep oluyordu. Kaos'un kılıçları tasarım olarak sahip olduğu zincirler sayesinde her manevrada belirli bir mesafe boyunca uzayıp kimin kullandığına bakılmaksızın akıcı bir şekilde hareket sağlıyordu.
Ayrıca kılıçların bu zincirleri savaş tanrısına ettikleri yeminin bir hatırlatıcısı olarak sadece kullananın kulluk süresi sona erdiğinde kollardan çıkarılabiliyordu. Kratos hayatını savaş tanrısı Ares'e adadıktan sonra Ares harpileriyle beraber ona Kaos'un kılıçlarını getirtmişti ve gerçekten bir tanrının şampiyona layık silahlar olduklarını iddia ederek Spartalı'ya bahşetmişti. Ares barbar güçlerinin büyük bir kısmını yok ettikten sonra Kratos yeni silahlarını barbar kralı Alri'yi öldürmek için kullanmıştı. Yüzlerce kişiyi Ares'e ve tanrılara hizmet ettiği süre boyunca Kaos'un kılıçlarıyla katleden Kratos kendini öyle kaybetmişti ki birçok masumun ölümüne de neden olmuştu. Adı üstünde büyük bir kaos yaratmıştı. Hatta Ares tarafından aktarılan tanrısal öfke içindeyken kendini bilmeden karısı Lysandra'yı ve kızı Calliope'yi öldürmüştü. Kratos savaş tanrısı Ares'in ona verdiği öldürme gücünün doruklarındayken Ares'in illüzyonlarından birinde ailesini öldürmek yerine onları savunduktan sonra kılıçları başkalarına doğru kullanıyordu. Biz de izleyici olarak o sırada Kratos'u ve Kaos'un kılıçlarını izliyorduk. Kaos'un kılıçları elinden alındığındaysa Ares bir kez daha ailesini öldürmek için kılıçları manipüle ederek Kratos'a ailesinin ölümünü ona tekrar tekrar yaşatmıştı. Gerçekten dehşet verici bir şey. Daha sonra Olimpos'ta Ares düştükten sonra bir süre kılıçların kaybolduğuna inanılıyordu. Ama kısa bir süre içinde Kaos'un kılıçlarının nerede olduğu bilinmese de Kratos'a Athena'nın kılıçları verilmişti. Kratos Ares'i öldürüp onun yerine aldığında ise doğal olarak hakimiyet ona geçtiği için savaş tanrısının tüm silahları yeni savaş tanrısının eline geçmişti. Tabii ki videonun konusu olan Kaos'un kılıçları da buna dahil. Ama Kratos yaşadığı şeyler yüzünden artık bir tanrı olsa da bir daha asla Kaos'un kılıçlarını kullanmayacağına yemin etmişti. Birkaç yıl sonra Kratos Kaos'un kılıçları ile birlikte onları saklaya saklaya İskandinav diyarına getirmişti. Orada kılıçları üstünde çok basitçe yazılmış Yunan desenleri bulunan kalın kırmızı bir beze sararak kulübesinin döşeme tahtalarının altına asla bir daha çıkarmayacağını umarak saklamıştı. Bu olayda ilginç olan kısım Kratos istese de bu kılıçlardan bir türlü kurtulamıyordu. Kurtulmak için istediği şeyi yapsın, her ne koşulda olursa olsun kılıçlar bir şekilde ona geri dönüyordu. Mesela onları bir okyanusa attığında kılıçlar okyanustan çıkıp teknesini parçalayabiliyordu. Çünkü Kaos'un kılıçları savaş tanrısınındı ve her ne yaparsa yapsın Kaos'un kılıçları ait olduğu efendisine geri dönmek zorundaydı. Yani biraz zorunluluktan belki de daha iyi biri olmak için ders alarak onlardan kurtulamadığı için kulübesinde saklamak zorunda kalmıştı. Trajik geçmişinin ve sınırsız öfkesinin hatırası maalesef sonsuza dek yanında kalacaktı. Ama bir gün Kratos'un oğlu Atreus içindeki çelişkili doğası yüzünden hastalanmıştı. Atreus'u tedavi etmek için gereken ana malzemelerin Helheim'da olduğunu öğrenen Kratos kullandığı Leviathan baltasının buz büyüsünün diyarın amansız soğuğu nedeniyle işe yaramayacağını ve hiçbir düşmanın böyle bir silahla öldürülemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden Kaos'un kılıçlarına ihtiyacı vardı. Çünkü kılıçların yaydığı alev Helheim'da yanabileceği bilinen tek şeydi ve 9 diyardan gelen hiçbir alev bunu yapamazdı. Helheim'da yanabilecek tek şey dedim ama Kaos'un kılıçlarının gücünün kanıtı olduğundan mı yoksa sadece hele yabancı bir büyü olmasından dolayı mı yanabildiği bilinmiyor. Kaos kılıçlarının Helheim sakinlerini yakabileceği olasılığı şu şekilde açıklanabilir. Fark etmişsinizdir, Helheim Yunan yeraltı dünyasının bir İskandinav versiyonuydu. Kılıçların ilk dövüldüğü yer de Yunan yeraltı dünyası olduğu için yani her iki bölgede kendi panteonlarının benzer topraklarıydı. Ölülerin büyüsü zıt olmasına rağmen doğası gereği de çok benzerlerdi. Biri ateşten cehennem, diğeri buzdan cehennem. Kaos'un alevlerinin Helheim'da Bilmesinin sebebi bu olabilir. Sonuçta Ares'in emriyle başlangıçtan beri var olan ateşin özüyle üretilmişlerdi. Ama Freya net bir şekilde sebebini bilemesek de Kaos'un kılıçlarının Helheim'da ateş yaratmak için Leviathan baltasından daha büyük bir güce sahip olduğunu net bir şekilde belirtiyordu. Benzer şekilde Brok da Kaos'un kılıçlarının gücünü ve büyüsünü görmekten duyduğu şaşkınlığı ifade ederek daha önce hiç böyle bir silah görmediğini belirtmişti. Kendisinin ve kardeşinin yaptığı Mjolnir ile karşılaştırıldığında bile Kaos'un kılıçlarının çok özel olduğunu söyleyecek kadar ileri bile gitmişti. Yani bu durum Kaos'un kılıçlarının aslında İskandinav tanrılarının sahip olduğu her silahtan daha güçlü olduğunu gösteriyordu. Bence de güçlü olmalıydı çünkü bu silah Yunan tanrıları tarafından dövülen bir silahtı. Brok ve Sindri bir tanrı değildi ama tanrılara yakışır silah yapmakta onlardan üstünü de yoktu bence. Hatta Brok, Sindri ve Hephaestus bir Dream Team olsa üçünün beraber oluşturduğu silahı bir düşünsenize, inanılmaz bir hikaye çıkabilirdi. Kratos oğlu için Kaos'un kılıçlarını sakladığı yerden geri çıkarmak zorundaydı ve çıkardığında gözle görülür bir şekilde Kratos'un yaşadığı zorluğu, içindeki ciddi mücadeleyi görüyorduk. Oğlu için bir kez daha Kaos'un kılıçlarını kullanmak için acı dolu geçmişini hatırlasa da başlangıçta ona bahşedildiğinin aksine kılıçların zincirleri Kratos'un koluna sihirle bağlanmıyordu. Bu durum enteresan olsa da sinematik açıdan kollarına zincirleri kendisinin bağlaması oldukça dramatik duruyordu. Önceki oyunlarda da olduğu gibi kılıçlar kullanılmadığında zincirlerinden ayrılıyordu ama önceki oyunların aksine son iki oyunda her kılıcın kulpundan kısa bir zincir sarkıyordu. Bu zincirler Kratos'un koluna kadar geri dönerek muhtemelen sihirli bir şekilde birbirine bağlanıyordu. Kaos'un kılıçları saçtığı alevlerle kademeli bir şekilde Brok ve Sindri tarafından yükseltildikten sonra restore edilerek daha İskandinav tarzına dönüşmüştü. Hatta üzerine Leviathan baltasındaki gibi İskandinav glifleri eklenmişti. Bu glifler Kaos'un kılıçları alevlendiğinde ateşli bir şekilde turuncu renkte parlıyordu ve eski İskandinav dilinde yazılmış küçük rünler iki kılıcın kenarlarını süslüyordu. Ek olarak her yükseltmeyle beraber kılıcın hemen alt tarafında giderek daha da karmaşık bir hale gelen bir yılan ve ejderha motifi bulunuyordu. Kabzaların rengi altın rengine dönmüştü ve Kratos runik saldırılar gerçekleştirirken biri hafif diğeri ağır saldırılar için kafatası bulunan kısımların gözlerinde iki yuva oluşturulmuştu. Bu durum Kratos'un kulpları farklı niteliklere göre değiştirmesine olanak tanıyordu. Ayrıca Kratos artık sol kılıcın ateşini kalkanına aktarabiliyordu. Bu sayede kalkanı Kaos'un kılıçlarının gücüyle düşmanlarına çarptırıp büyük hasarlar verebiliyordu. Hatta Kaos'un kılıçlarıyla birlikte runik saldırılar yoluyla düşmanlarını tutuşturan bir meteor yağmuru da oluşturabiliyordu. Kratos Helheim'de Brok'la buluştuğunda kılıçları geçici olarak Hel rüzgarlarını yönlendirebileceği bir özelliği de ekletmişti. Ragnarok başladığında ise 3 yıl sürecek olan uzun kışın büyüsü Kaos kılıçlarını yıpratıp çatlatıp paslı bir hale geri döndürmüştü. Ama daha önce de olduğu gibi Brok'la Sindri, hatta Lunda da kılıçların kendi doğasında bulunan kaos alevlerini kullanarak kaos kılıçlarını bir kez daha yükseltmeyi başarmışlardı. Kılıçların kabzalarında bulunan kafatası tasarımı orijinal formunun aksine İskandinav motifleriyle birlikte ciddi bir dönüşüme uğramıştı. Tamamen yükseltildiğinde kılıçların düz yüzeyleri kenarları boyunca altınla çevrelenmişti ve eklenen altın grifler de kaosun kılıçlarını çok estetik bir hale getirmişti.
Ama tüm bu estetiğin yanında Kratos Kaos'un kılıçlarını yüksek kayalıklara tırmanmak, bazen de belirli şeyleri kaldırmak için de kullanabiliyordu. Atreus babasına sanki kılıçlardan nefret ediyormuş gibi baktığını ve onları neden çöpe atmadığını sormuştu. Kratos da oğluna nefret dolu şeyler bile bir gün faydalı olabilir demişti. Daha önce onlardan kurtulmaya çalıştığını ama bir şekilde kılıçların ona geri döndüğünü de söylemişti. Gerçekten de öyleydi çünkü az evvel bahsettiğim gibi ne kadar kurtulmaya çalışırsa çalışsın sihirli bir şekilde Kaos'un kılıçları Kratos'un yanında tekrar beliriyordu. Kratos onlardan gerçekten kurtulamasa da en azından onları iyilik için kullanabileceği ve artık onlardan geçmişte olduğu kadar utanç duymadığını da söylemişti. Hikayenin sonunda ilk ateş devi Kaos'un kılıçlarındaki ilkel ateşi hissetmişti ve ateş yabancı bir diyardan gelse de ateş devi bunların kökeninin önemli olmadığını ve Sinmara'yı feda etmeye gerek kalmadan kendisini Ragnarok'a dönüştürmek için gerekli olduğuna inanıyordu. Kratos, Atreus ve Ateş Devi dünyanın kıvılcımına ulaştığında Ateş Devi kendi ateşini Kaos'un kılıçlarına aktardı ve kılıçların aracılığıyla hem o hem de Kratos biraz acı hissetmişlerdi. Daha sonrasında Ateş Devi'nin talimatlarını izleyen Kratos, Kaos'un kılıçlarını kullanarak Sinmara'nın kalbini Ateş Devi'nin vücuduna sapladığındaysa ilk Ateş Devi artık Ragnarok'a dönüşmüştü. Kaos'un kılıçlarının Ragnarok'u yaratmasındaki rolü aslında Kratos'un başına gelenlerin bir ironisi gibiydi. Kılıçlar Spartalı tarafından bilinmeden sevgili karısını ve kızını mükemmel bir savaşçı hatta canavar yaratma amacıyla öldürmek için kullanılmıştı. Yani Sparta hayaleti. Benzer bir şekilde Ateş Devi de Kaos'un kılıçlarını kasıtlı olarak bir canavara dönüşmek için kullanmıştı. Yunanistan'ın her yerinde yaygın olarak korkulan Kaos'un kılıçları Kratos'un hayatının en karanlık döneminde dönüştüğü şeyin kişiliğini temsil etse de bu lanetli kılıçların büyüsünü bir şekilde Kratos'un oğluna ve ailesine olan sevgisi kırabilmişti. Sparta hayaleti İskandinav Yarımadası'nda Kaos'un kılıçlarını artık doğru olanı yapmak için taşıyordu.